Müge Anlı'ya başvurup eşinin çalışanı tarafından kaçırıldığını söyleyen Davut Kıranlı'yı da hatırlayacaksınız. Dün karısının ihanetiyle yüzleşmek zorunda kalmıştı. Bugün yasak ilişkinin tarafları stüdyodaydı. İkili birlikteliklerini meşrulaştırmaya çalışınca stüdyoda sinirler yine gerildi.
Sana buradan bir uçarım. Seni yemin ederim şurada kimse alamaz.
Uç da göreyim.
Bak benim o sekiz yaşında rahatsız çocuğumu babasız koydu.
Evli dört torun sahibi bir kadın
Deniz kuruyana kadar sevgimiz devam edecek Muammer'le.
ve evli üç çocuklu bir adam.
Ben geliyorum. Sevgim için, sevgim için geliyorum.
Tamam, çabuk gelsen.
Ben senin için her şeye razı, razıyım.
Yasak aşkın başrolleri stüdyoda bir araya geldi, sinirler gerildikçe gerildi.
on yedi seneden beri cehennemde yaşadım. üç aydan beri de cennette yaşadım.
Büyük ihanete imza atan Muammer Canbaz ve patronunun karısı Sevgi üç ay önce birlikte kaçmış, geride gözü yaşlı bir eş ve karısının yolunu gözleyen bir adam bırakmışlardı.
Ben bir tek sevgiyi sevdim abla, sevgiyle ölecek.
Sen iyi bir baba olsaydın çocuklarını sokak ortasında bırakıp gitmezdin başkasıyla.
Kendi rızamla gittim ben ona. Ben götürdüm onu.
Ben geliyorum. Sevgim için, sevgim için geliyorum.
Tamam, çabuk gelsen.
Muammer Canbaz bugün stüdyodaydı. Gelir gelmez sevgilisine sarıldı. Stüdyodakiler şoka girdi.
Nikahlı adamın karısını gelip de kucaklayamazsın.
Ne yapacaktım ya?
Benim sorunum değil. Anan mı yanındaki yoksa karın mı?
Benim eşim olarak da ben yanıma aldım.
Hayır.
O konuştu, nikahlı eşi Semiha Canbaz çileden çıktı.
Sevgiye ben dedim ki benim dedim bak üç tane çocuğum var. Biz evlenirsek seninle bu çocuklarıma dedim ki analık yapacak mısın diye sordum.
Kendi çocuklarına analık yapmamış ki.
Evet dedi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
İki gündür tanıyorum. Senin çocuklarına baksın, nüfustan kaydımı silerim.
Evet. Gerçek mi diyorsun?
Gerçek diyorum.
Gerçek mi diyorsun?
Benden boşan. Ben boşanacağım.
Tamam.
Nikahını al benden, çocuklarımın nafakasını tıkır tıkır öde. Madem sigortalı işte çalışıyorsun, ver öde.
Evet. Tamam.
Sana çocuk verirsem benim Allah belamı versin. Terbiyesiz seni. Ahlaksız bir de geldin konuşuyor mu?
Pişkinliğiyle pes dedirten adama Müge Anlı da daha fazla sessiz kalamadı.
Bir adam bir eve giriyorsa o evin artık karısı, çoluğu, çocuğuna yan gözle bakamaz.
He. Ha, tek, Ha, tek, Müge Hanım, tek Ben, ben tek ben mi baktım?
Adamsa. Adamsa bakamaz. Bakamazsın.
Onun kardeşi bana telefonda söyledi ki enişte dedi senin gönderdiğin paraları benim ablam dedi başkalarına yiyor diye söyledi.
Sen şimdi geldin burada kaçırmışsın evine girdiğin adamın karısını da. Niye sen şimdi kendi karının namusuyla oynuyorsun? Sen eğer karının seni cezaevindeyken aldattığını bile bile bir yıldır hala o evde yaşıyorsan sana söylenecek laf bellidir. Ben televizyonda söyleyemem.